Hastaneye gidiyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Buraya geliyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Bir türkü tutturmuşsun gidiyorsun. Sen ne diyorsun Necmi?
Ben Polat'ın kellesini istiyorum. Bana istediğimi verin ki sormadan almayayım.
Sen kimsin bizi tehdit ediyorsun?
Ben kimseyi tehdit etmem. Demeden önce yaparım.
Ha.
Sonra ne yaptım diye düşünürüm. Sonra bir daha düşünmem. O zaman Ziya Bey benden özür dileyip bu düşmanlığa bir son verecek. Çünkü ben onlara kardeşlikten başka hiçbir şey yapmadım.
Ulan! Ben senin anan mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bir de utanmadan özür bekleyeceksin. Ha?